I'm gonna rock this party, never gonna look back. Once the party gets started, we're gonna rock all night. I'm gonna rock this party, never gonna look back. Once the party gets started, we're gonna rock all night. Never gonna look back. Once the party gets started, we're gonna rock all night. I'm gonna rock this party, never gonna look back. Once the party gets started, we're gonna rock all night.
Where you going? Get this party started.
I'm gonna rock this party, never gonna look back. Once the party gets started, we're gonna rock all night. I'm gonna rock this party, never gonna look back. Once the party gets started, we're gonna rock all night. I'm gonna rock this party, never gonna look back. Once the party gets started, we're gonna rock all night. I'm gonna rock this party, never gonna look back. Once the party gets started, we're gonna rock all night. I'm gonna rock this party, never gonna look back. Once the party gets started, we're gonna rock all night. I'm gonna rock this party, never gonna look back. Once the party gets started.
Evet arkadaşlar, gerçekten çok güzel manzaralı olan bölgelerden geçiyoruz. İsviçre'den İtalya'ya girdik. Gördüğünüz gibi ortalama 140 kilometre daha yolumuz kaldı. 440 kilometre yol aldık ve 680 kilometre, 540 kilometre yol aldık. 640-80 kilometrede evet bir hafta kamp yapacağımız göle varacağız. Evet, yavaş yavaş bizde de artık yol yorgunluğu başladı. O da gayet normal. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şu anda İtalya sınırındayız. Gümrükteyiz. Gümrükten geçerek İtalya'ya geleceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda 9,5 saat yol aldık. Tabii 700 kilometre yol oldu. Bunda sınır girişleri ve otoban gişeleri ve tüneller, tabii çok da gerçekten yorulduk ama av yapacağımız köyün girişindeyiz. Köy küçük bir köye benziyor ve de gölün karşı tarafta olduğunu tahmin ediyoruz. Evet arkadaşlar, gerçekten bütün hani Avrupa'da ünlü gölün köyüne geldik. Evet, Salasco. Şimdi göle doğru gidiyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi gerçekten çok geniş alana geldik. Ve gölde masmavi göl de çok güzel ama tabii ki böyle büyük balıkların olduğu bir gölde de çok da balıkçılar var. Çünkü yerler hep bir sene önceden ayrılmış. Yani sizin anlayacağınız, gördüğünüz gibi arkamızda Roman balıkçılar var. Solumuzda Almanlar ve bu sırasıyla gidiyor. Yani bu gölde 16 tane numara var. 16 numarada da her numarada 2 tane balıkçı oturuyor ve her balıkçının da tutmak 3 tane olta hakkı var. Bu ne oluyor? Yani bu göl dolu olduğu zaman arkadaşlar 32 balıkçı ve 106 tane olta yapıyor. Sizin anlayacağınız yani bu gölde balık yakalamak hani ne diyelim aslanın ağzında. Solumuzdaki Almanlardan almış olduğumuz bilgiye göre bir haftada hiç yakalayamamışlar. Arkamızdaki Romanlar da 5 tane yakalamışlar. Ama bu bizim sadece bu akşam bu 11 numarada bizim. Çünkü yarın 10 numaraya bir geçeceğiz. Çünkü 10 numara yarın da pazardan cumartesiye kadar yani 6 gün 10 numarada avlanacağız. Romanların saat öğlen kalkması bekleyeceğiz. Biz de tabi oltalarımızı biraz kurduk. Her rotbottan 3 olta atacağız Mustafa davadımda. Çünkü ikimizin de 3'er tane tutma hakkımız var. Evet, ne diyelim? İlk defa gelmiş olduğumuz bir ülkede rastgele diyerek oltalarımızı atıyoruz. Gördüğünüz İtalya'da ilk balığımız oldu. Ve balık ağır ağır geliyor. Tabii biz de balığı gördüğünüz gibi balık dipten geliyor. Öbür merdivene gideceğiz çünkü gerçekten balık çok ağır.
Hah. Gördün mü Mustafa?
Pullu. Pullu mu aynalı mı?
Pula o pula. Evet arkadaşlar, İtalya'da ilk balığımızı aldık. Oh Allah'ım. Çok büyük. İnanılır gibi değil. Allah'ım da. Mustafa. Çok büyük oğlum balık. Evet.
Kilosunu şu an arkadaşlar tahmin etmeyeceğim. Kameramı damadıma <laughs> çak yapmam lazım. Evet. Oğlum gel çak. Süper. Evet arkadaşlar, bu balığın kilosu ben tahmin edemem. Çok büyük. Damadım kameramı görmesi lazım bunu. Allah'ıma şükürler olsun. Az önce dua etmiştim Allah'ıma. Allah'ım dedim.
Şimdi ringe tak ringe.
Ha?
Ringe tak, öylece götürürüm.
Aha. Evet, damadım da çok açıktı. Evet, damadım da çok yer seçmiştik arkadaşlar. Allah'ım bize inanılır gibi değil. Kilosuna fazla tahminlerde bulunamayacağım arkadaşlar. Çünkü balık çok yüksek. Balığı yatağa getirmemiz lazım buraya. Çünkü bu balığı oraya kadar taşıyamayız. He Mustafa? Evet arkadaşlar, ne yapacağız? Çünkü bir balık, biz 10 numaradaydık. Balık açıktan buraya geldi. Ben de bunu burada fileye koydum. Şimdi bu balığı alacağım ve yerimize götüreceğim. Sen anlarsın Mustafa, balık büyük ve boylu değil mi? Heh. Oh! Evet arkadaşlar. İlk balığımızı aldık. Gerçekten çok güzel çekiyor buranın balıkları. Evet. Evet, bir tahminde bulunmak istiyoruz arkadaşlar. Ben 25 kesin daha takla diyorum. Tamam mıyız? Okey.
Evet arkadaşlar. Tam 22.800 gram arkadaşlar. 23'ü tartaklı ama 23 değil. Bunu tam detaylı olmasının bir anakonda kantarımızı daha da tartabiliriz. Evet. Tam emin olmak. Oh. Evet arkadaşlar. İtalya'da yakaladığımız ilk trofi yani bu arkadaşlar. <laughs> Ve sazan balık değil. Ne yapacağız şimdi? Zaten öğlen de sıcağı arkadaşlar. Balığımızı alacağız. Güzelce soğuk salacağız. Umarım bize bu ilk trofi daha arkaları gelir. Daha 5 gün buradayız. Evet Mustafa, arkası gelecektir inşallah. Evet. Her şeyde önemli ne var arkadaşlar? İlk gittiğiniz hangi göl olursa olsun ilk önce bir balık yakalamak. Bir sportif balıkçı için en önemli unsur odur. Bir de yemimiz 2 gündür bu. İkinci günümüz daha bizim. İkinci günde yemimiz göle yavaş yavaş alışmaya başladı. Yoksa böyle bir güzel trofi gelmezdi. Çünkü bizden tarafta pek balık vurmuyor arkadaşlar. Genelde karşıda 4-5 numarada balık vuruyor. Bir de tam öğlenlik bu balığı aldık. Evet arkadaşlar. Su sıcaklığı 30 derece şu anda İtalya'da. Görüyorsunuz. Suya girdiğimiz zaman adeta hamam gibi su. Evet.
Evet arkadaşlar. Tam 2 aydır buna ağırlık veriyorduk. Ne yapıyorduk? Hazırlıklar, gerekse misinelerimizi yeniliyorduk. Yemlerimize çok daha dikkat ediyorduk. Yeni yapmış olduğumuz tuna yemiyle buna ilk trofi aldık. Ve ne diyelim şimdi? Yorgunluğumuzu azıcık da attık. Gerçekten sportif balıkçılık yapan arkadaşlar bilirler. Uzun bir süre bir avluya gidecek zaman nasıl bir hazırlıklar yapacaksınız? Yeme, içme, konaklama, yemleme ve buna benzer çok detaylar var. Ve biz de buraya 10 günlük gelecektik ama bir haftada döneceğiz ve de 10 saatlik bir yoldan gelmiştik ve eşyalarımızı 11 numara kurduk. 10 numarada Polonyalı ve Roman balıkçılar vardı. Onlar 3-4 tane yakalamışlardı. Ve biz de dün yerimize geçtik. İlk gece kaldık ve ikinci günü ortalama arkadaşlar şu anda bizim saat şu anda İtalya'da 3 gibi tahmin ediyorum. Ben demin 1'di. Ve biz de buraya oltalarımızı dün ortalama akşam 6'da tam attık. 6-7. Yani sizin anlayacağınız 20 saatlik bir avda 23 kiloluk bir trofe aldık. Bu bizim için çok güzel ve de yemlerimizin az önce dediğim gibi tekrarlamayacağım. Çabuk bu avla alıştı ve de balıklar yani alıştı arkadaşlar buna. Umarım geçir daha 5 gün burada kalacağız. Bugün pazartesiye kadar umarım daha güzel balıklar yakalar. Gerçekten buranın en büyük İtalya rekoru var arkadaşlar. Pullusu var. Ortalama 42 kilo civarında. Aynalısı var 36 kilo ama ön ilk balığımızı aldık. Tabii nasip diyelim arkadaşlar. Vurursa da çıkaracağız. Bizim de yılların birikimi var. Evet, dediğim gibi 9 gündür yanımızda 2 tane genç, 30 yaşlarında genç de değil, sportif balıkçılar var. Hiçbir balık alamamışlar. Yani 8 günde arkadaşlar biz geldik sahalarına. İlk 20 saatte 23 kiloluk bir trofe aldık. Bu da her şeyi yaptığımızın dört dörtlük doğru olduğunu gösteriyor. Evet. Şimdi tekrar oltamızı yerine atacağız. Ve İtalya sportif balıkçılarına aynen bütün hızıyla devam.
Daha yapmaya başladım ha. Ha? Desene Mustafa. Vallahi aldık da. Biraz sol gitti ama o.
İki raket de sağına sallıyor. Çok
Öyle yapacağım ha. Çok zor batar değil mi? Çok çok hemen ya. Şey dedi ki balık tabi da güçlü çeker. Şey yok ki Mustafa sen söyle dediğin gibi.
ya temiz su.
Ne ot var ne bomboş alandan gidiyor balık. Ha?
Temiz su. Balık sürekli oksijenle mi büyüyor, şeyle mi büyüyor? Bunlar raket gibi asılıyor oltaya. Oltayı iki büklüm yapıyor. Şöyle bırakacak bunu habire basıyor.
Gördün mü sen? Ben suya girdim suya. Anladım ben. Hadi.
Fokslar falan olsaydı bunlar zaten tam un olurdu böyle yani. Yere değer.
Ha. Ben sen de ben hani o adam bana bir bastırdığında oradan ağır hep dipten geldi, tamam dedim ağır. Neden burada ufak balık yok? Mustafa 23, 25, 28 zaten burada her olan balığı yani 18-20 kilo hesap edeceğim. Nasıl?
Ha, bir tane daha oraya.
Sağına mı?
Tamam, bir tane daha onun sağına at. Tamam.
Zaten olta şimdi buradan aşağı kadar Mustafa.
Tamam, tam ortadan şöyle götürüyor.